Evet sayın seyirciler, ABS TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz dünyanın en çok ve en hızlı küfreden adamı. Şimdi mikrofonu ona uzatıyorum.
Selamun aleyküm amına koyayım. Bugün size birkaç anamı anlatacağım amına koyayım. Anlatacağım ama amına koyayım. Dinlemezseniz amına koyayım amına koyayım.
Anlat amına koyayım.
Geçen gün amına koyayım. Arkadaş oturuyor amına koyayım. Amına koyduğumun adamını amına koyduğumun yerine getirdi amına koyayım. Amına koyduğumun yerine zaten amına koyduğumun adamları amına koyduğumun adamına vurmasaydı amına koyayım. Amına koyduğumun yerine amına koyduğumun kavgası çıkmazdı amına koyayım. Amına koyayım sen niye vuruyorsun adamı amına koyayım ya? Ben onu anlamıyorum amına koyayım. Amına koyduğumun yerine amına koyduğumun adamını amına koyduğumun yerine getiriyorsun da amına koyayım. Amına koyduğumun yerine amına koyduğumun adamları amına koyduğumun çocuğuna niye vurmasın amına koyayım ya? Ya amına koyarım böyle işin. Yalan mı? Geçen gün amına koyayım arkadaşlarla gidiyoruz. Bak bak olayı dinle amına koyarım. Yolda gidiyor amına koyayım. Üç kişiyiz arkadaşlarla. Amına koyduğumun adamı çıktı aramıza. Bizden para istedi amına koyayım. Arkadaş vermedi amına koyayım. E amına koyayım adam ona vurunca adam ne yapsın amına koyayım? Bir tane vurdu ikiye yardı amına koyayım kafayı. E amına koyayım köşeye gittik tık polis çevirdi amına koyayım. TC kimliği istedi amına koyayım. Kimliği verdim amına koyayım. Kimliğe baktı bir bok çıkmadı amına koyayım. Ondan sonra bize küfür etti siktirin gidin dedi amına koyayım. Ben de kafaya vurdum amına koyayım. 2-2 yardım amına koyayım. E ondan sonra Yunus geldi amına koyayım. E Yunus da bizi aldı götürdü amına koyayım. E nereye götürdü? Karakola götürdü amına koyayım. E soktu bizi hapishaneye. Amına koydum yerine girdik amına koyayım. 3 gün yattık amına koyayım. Çıktık eve geldik amına koyayım. E amına koyayım ne olacak ondan sonra? E çıktık adam olduk amına koyayım ya. Vuran adam oluyor amına koyayım ya. Amına koyayım böyle işin ya. Sen de amına koyayım. Sen de adam değilsin amına koyayım ya. Amına koyduğumun yerine amına koyduğumun şeyini niye koymuyorsunuz amına koyayım ya? Amına koyduğumun yerine amına koyduğumun adamları zaten adam olsaydı amına koyayım. Amına koyduğumun yerine amına koyduğumun çocukları zaten adam olurdu amına koyayım. Kapat şunu amına koyayım ya.